Herkese merhaba. Mercedes W124 parçalarını özel olarak üretmeye devam ediyorum. Şu gördüğünüz parça 124'lerde havalandırma çerçevesi. Şunlar da hoparlör kapakları. Şu anda da yazıcıda da vites çerçevesi yapılıyor. Sizin de eğer W124 126'nın parçalarına ihtiyacınız varsa özel olarak üretiyorum. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram @earobotikk2K ile telefon numaram da 0531 224 18 30. Her türlü W124, 126 ve benzeri Mercedes modellerin parçalarını üretiyorum. Dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Instagram'a da göz atabilirsiniz. Instagram'da da yaptığım modelleri paylaşıyorum. Yurt dışı kargo ile anlaşmalı olarak da bir gün içinde yolluyorum. Şöyle bu şekilde ürünlerin kalitesi böyle bu şekilde oluyor. Kargoda kırılmaması için de hatta özel olarak parçaları destek ekliyorum. Bu şekilde yolluyorum.